Bugün çok sık duyduğumuz ama yanlış anlaşılan bir konuyu netleştireceğim. Ananas karaciğeri ve safra kesesini temizler mi? Sosyal medyada bu iddia çok yaygın ama meseleye doğru yerden bakmak gerekiyor. Karaciğer dediğimiz organ zaten vücudun ana temizleyicisidir. Yani dışarıdan bir meyve gelip karaciğeri yıkamaz. Ama şu da bir gerçek. Bazı besinler karaciğerin işini kolaylaştırır. Ananas da bunlardan biridir. Ananasın içinde bol su vardır, lif vardır ve sindirimi destekleyen doğal maddeler bulunur. Bu sayede safra akışı daha düzenli çalışabilir, sindirim rahatlar, şişkinlik azalır. Bu ne demektir? Karaciğer yük altında kalmaz. Ama burada çok önemli bir nokta var. Ananas bir ilaç değildir, mucize değildir, temizlik yapmaz. Doğru miktarda, doğru zamanda tüketildiğinde vücuda destek olur. Asıl sorun şu: İnsanlar nasıl olsa ananas yiyorum deyip hazır gıdaya, şekere, pakete devam ediyor. O zaman hiçbir fayda olmaz. Karaciğeri yoran asıl şey aşırı şeker, aşırı unlu gıda, hazır yiyecekler ve sürekli atıştırmadır. Ananas bunları telafi etmez. Ama doğal beslenmenin bir parçası olursa fayda sağlar. Özellikle yemek sonrası az miktarda tüketildiğinde sindirimi rahatlatır, safra akışını destekler. Şunu net söyleyeyim. Karaciğeri korumak istiyorsanız tek bir meyveye değil, bütün yaşam tarzına bakacaksınız. Doğal beslenme, hareket, ölçü ve farkındalık. Ananas destek olabilir ama kurtarıcı değildir. Gerçek temizlik yanlışlardan vazgeçmekle başlar. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.